Moleküler evrimle ilgili olan konumuza Miller deneyi ile devam edeceğiz. Miller deneyi sizlerin de bildiği gibi moleküler evrimcilerin en fazla üzerinde düşündükleri ve konuştukları deneylerden bir tanesidir. Çünkü bunu moleküler evrime bir kanıt gibi öne sürmeye çalışırlar. Ancak 21. yüzyılın şu anda gelişmiş teknolojisiyle ve bütün laboratuvar ekipmanlarının bize verdiği bilgilerle bunun tamamen bir felaket ve sonuçlanan bir deney olduğunu hepimiz günümüzde biliyoruz. Aslında bütün sorun bir tek soruyla başlıyor: Hayat yeryüzünde nasıl başladı? Harold Urey ve Stanley Miller, bu konuda çalışma yapan iki tane bilim adamı. Stanley Miller Laboratuvarda kullandığı bir balon jojenin, büyük bir balon jojenin içerisine ilkel dünya olarak adlandırdığı dönemde bulunduğuna inandığı gazları doldurarak bir deney yapmış. Bu gazların onun düşüncesine göre metan, amonyak, hidrojen ve su buharı. Ancak bunları içine doldurduktan sonra bir hafta boyunca çok yüksek ısıda, 100 derecede kaynatmaya bırakmış. Ve o dönemde şimşekler çaktığına inandığı için o dünya üzerinde kendisi de o balon üzerine elektrik yükü yüklemiş. Ve bu deneyler sonucunda da bir hafta sonunda o karışımı alıp incelediğinde içerisinde 3 tane amino asitin, içerisinde aslında bir sürü amino asit olmasına rağmen 3 tanesinin canlılık için gerekli amino olduğunu fark etmiş. Tabii ki bu buluş evrim dünyasında çok önemli bir yer kazanmış çünkü herkes çok heyecanlanmış ve bir sürü hikayeler anlatılmaya başlamış. Sanki bu amino asitler bulundu gibi düşünülerek Herkes bu amino asitlerle proteinlerin oluşabileceğini, proteinlerin bir araya gelip bir şekilde etraflarının lipid molekülleriyle çevrilip hücrelerin oluşabileceğini ve bu oluşan hücrelerden de canlıların oluşabileceğini iddia etmişler. Ama tabii ki bunun hepsinin temeli Miller deneyi'ne dayanıyor. Ki Miller deneyini de biz baktığımız ve incelediğimiz zaman görüyoruz ki tamamen sahte bir deney. deneyin neden sahte olduğuna dair dört tane kanıt var elimizde. Birincisi yanlış gazların kullanılmış olması. 1980 yılında Amerika'daki bazı bilim adamları Miller'ın yaptığı bu deneyi tekrar etmeye çalıştılar. Ve üzerinde bazı oynamalar yaptılar çünkü onların kafasındaki ilkel dünya modelinde ise amonyak ya da metan yoktu. Aslında sadece nitrojen ve karbondioksit vardı. Ve nitrojen ve karbondioksiti kullanarak bu deneyi tekrar ettiklerinde ise ellerine kocaman bir hiç geçti. Çünkü o ortamda asla amino asit üretilemezdi. Aslında Miller de zaman içerisinde bunu kendisi kabul etti. İkinci olarak bu sistem bir aminoasitin üretilmesi için uygun bir ortam değildi. Çünkü orada elektrik yükü uyguluyordu ve amino asitler orada oluştukları anda elektrik onlara değdiğinde direkt parçalanıyorlardı yani kararlı bir amino asit elde etmek mümkün değildi. O yüzden de Miller bu sistem içerisinde soğuk tuzak dediği bir metot geliştirdi ve amino asitleri daha oluştukları anda yakalamayı hedefledi. Üçüncü olarak yapılan çalışmalarda okside kayalar incelendiğinde 3,5 milyar yıllık kayaların üzerinde o dönem içerisinde çok fazla oksijen bulunduğu keşfedildi ve oksijenin çok fazla olması amino asitlerin direkt yıkılması demektir. Ayrıca oksijenin çok fazla olması ozon tabakasının da olmadığını çok güzel gösteriyordu ki ozon tabakası yoksa o zaman ultraviyole ışıkları direkt dünyaya vuracak ve bu vuran ışıklar da direkt amino asitleri parçalayacaktı. böyle bir koşulda amino asitlerin kendiliğinden ve tesadüfen oluşmaları mümkün olamazdı. <laughs> Bilir'in iddia ettiğine göre incelediği karışımın içerisinde 3 tane canlılık için gerekli amino asit elde etmişti. Peki geri kalan amino asitler neydi? Onlar da aslında canlılık için hiçbir anlamı olmayan hatta belki zararlı olabilecek amino asitlerdi. Doğada bildiğiniz gibi amino asitler iki tarzda mevcutlar. Biri sağ elli, biri sol elli. Sağ ve sol elli amino asitler de birbirleriyle çok kolay reaksiyona girebilirler. Ve Miller'ın yaptığı bu deney sonucunda elde ettiği karışımda hem sağ eli hem sol eli hem canlılık için gerekli hem de gereksiz bir sürü amino asit vardı. Şimdi bu koşulda insanın aklına bir soru geliyor. Acaba bu amino asitler içerisinden gerekli olanları kim seçti? Ve bu amino asitler seçildikten sonra nasıl bir araya geldiler? Ve nasıl bir birliktelik oluşturdular? E Tabii ki bu deneylerin sonucunda Harold Urey... Aslında bu çalışmanın baş mimarı da sayılabilir. Çünkü Stanley Miller'ın hocasıdır kendisi. Bu konuda şöyle bir açıklamada ve itirafta bulundu. Yaşamın kökeni konusunu araştıran bizler, bu konuyu ne kadar çok incelersek inceleyelim, hayatın herhangi bir yerde evrimleşmiş olamayacak kadar kompleks olduğu sonucuna varıyoruz. Ancak hepimiz bir inanç ifadesi olarak, yaşamın bu gezegenin üzerinde ölü maddeden evrimleştiğine inanıyoruz. Fakat kompleksliği o kadar büyük ki nasıl evrimleştiğini hayal etmek bile bizim için zor. Bütün bu yapılan çalışmalar, bütün bu sistemler ve şimdiye kadar anlattığım her şeyi siz de göz önünde bulundurduğunuz zaman göreceksiniz ki Miller aslında kendi kendini çürüttü. Yani bu deney tamamen sahteydi. Çünkü bütün deneyin içerisinde bulunan ekipmanları, bütün her şeyi kendisi ayarladı içine girmesini istemediklerini katmadı. İçine girmesinin gerekli olacağına inandıklarını koydu. Örneğin amonyak çünkü amonyak içine girmeden amino asit oluşmasında imkan yok. Ve burada şunu da fark ediyoruz ki aslında Miller kendisi yaptığı deneyin içine şans faktörünün katılmasını istemedi. Ve Ören'in de söylediği gibi hangi bilim adamı ne kadar çalışma yapmak isterse istesin, hangi laboratuvar ekipmanını kullanırsa kullansın dünya üzerinde bir tane hücreyi bile tek başına var edemeyecektir. Çünkü bilim Evrimciler tam tersini isteseler bile her yönüyle yaratılışı desteklemektedir.